Uzun yıllar süregelen kadın cinayetlerinin ardı arkası kesilmiyor maalesef. Öldürülen münevverleri, Özgecanları, Başakları ve daha nicelerini kötü zihniyetlere kurban ettik. Kayseri halkına kadın cinayetleri hakkında duygu ve düşüncelerini sorduk. Kadın cinayetleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kadın cinayetleri toplumun sosyolojik yapısıyla alakalı bir şey. Ee, toplum içerisinde bulunan sosyolojik yapı aynı zamanda toplumun bireylerinin psikolojisini etkiliyor. Ee, kadın cinayetleri toplumda kadına verilmeyen değerle beraber e, eskiden gelen geleneksel işte kadın yapar, kadın eder, kadın çeker e, düşüncesinin, zihniyetinin hala devam ediyor olmasından kaynaklı bir şey.
Ben Türkiye'de gerçekleşen kadın cinayetlerinin tamamıyla toplumsal yapıyla kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Yani yüzyıllardır süregelen ataerkil bir toplum, erkeklerin ön plana çıkarıldığı, kadınların ise daha geri planda tutulduğu bir toplum olmasından kaynaklı. Ee, kadınlar hala günümüzü ezilerek yaşamaya devam ediyorlar. Erkekler yok gibi, hayır gibi kelimelerin kesinlikle karşılıklarını bulamadıkları için kendilerinde. Bu yüzden ben sürekli kadın cinayetlerinin bu şekilde gerçekleştiğini düşünüyorum.
Önlem alınacak durum yok. Hem hükümet sebebiyle hem yaşanılan ortam sebebiyle. Maalesef insanlarımız çok kötü. Biz de kimseye güveniyoruz, güvenemiyoruz. Ben de erkek olduğum halde sokağa çıkamıyorum şahsen. Gezemiyorum. Kadınlar ne yapsın? Ee, biteceğini düşünmüyorum. Önlem alınacağını da düşünmüyorum. Yalnızca hükümet değişikliği ile olabilir.
Tabii ki karşıyız. Olması, olmaması gereken bir hadise. Bunun önüne nasıl geçilebilir? Eğitim. Önce eğitim. Bence öyle diyorum.
Kadın cinayetleri hakkında yani şöyle düşündüğün zaman erkek ve kadınların eğitilmesi lazım. Büyük, büyük ihtimalle eğitim eksikliğimizden dolayı kadın cinayetleri oluyor yani. En başta annenin oğlunu eğitmesi lazım. Başka yolu yok.
Onu asacaklar. Ne düşüneyim? Suçsuz yere.
Cezasını çekmediği için kadın kadın cinayetleri oluyor. He. Yoksa suçlu cezasını çekse olmaz. Tuttuğunun gözüne kezzap döküp kapıp buyuracaklar.
Peki yasalar yeterli mi sizce?
Yeterli olsa bu kadar olmaz herhalde. Her hafta bir cinayet oluyor maalesef.
Bence yetersiz. Tamamen suç oranlarında baktığımızda televizyonda seyrettiğimiz hadiselerde on sabıka kaydı, yirmi sabıka kaydı gibi hadiseleri duyuyoruz. Yani kanunların yetersiz olduğunu düşünüyorum ben.
Peki ne yapılmalı sizce?
Yani daha sıkı kanunlar, tedbirler alınmalı diye düşünüyorum.
Bu yasalarla alakalı bir durum değil. E, çünkü kadın cinayetleri yasalara bakılarak işlenen bir şey değil. Bu tamamen e, psikolojik bir şey, toplumsal bir şey. Yani yapılması gereken şey cezayı ağırlaştırmak değil. Toplumun zihniyetini, yapısını, fikirsel düşüncelerini değiştirmekle alakalı bir şey. Eğer e, bin yıl da verseniz bizim toplumumuza, toplumun dinamiklerini bilen, bir, bilen biraz e, kişiler bu konu hakkında daha net bir şeyler söyleyebilirler. Bin yılda verseniz asla ve kat'a değişmeyecektir. Bizim toplumumuz tehditle, şantajla, bununla çalışan bir toplum değil kesinlikle. Toplumumuz kendi inandığını, değer verdiğine, öngördüğüne inanır. Kendi düşüncelerinin dışına çıkmayı da reddeder. Toplumumuzun gereken şeyi cezaları ağırlaştırmak değil, eğitilmesi, düşüncenin değiştirilmesi, kadının e, bir boks torbası olmadığı veyahut da bir obje olmadığını benimsetilmesi.
Kesinlikle yasaların yeterli olduğunu düşünmüyorum. Zaten yasa yeterli olsa günümüzde hala her gün bir ya da birden fazla kadının öldürüldüğü haberini almış olmayız. İstanbul Sözleşmesi konusuna değinmek istiyorum. Ben İstanbul Sözleşmesi'nin yürürlüğe tekrar girmesinin bize çok daha yararlı olacağını düşünüyorum.
Nasıl bir önlem alınabilir?
Ben kesinlikle toplumsal yapının değişmesi konusundan, konusunun eğitimden geçtiğini düşünüyorum. Yani çocukluktan süregelen veya e, gebe kalmış annelerin veya ailelerin kesinlikle çocuk eğitimi, çocuk yetiştirme eğitimi alması gerektiğini düşündüğümden ötürü her şeyin ama her şeyin eğitimden geçtiğini düşündüğüm için kesinlikle bu konuda bir eğitim verilmesini istiyorum.